Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasaslı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi mevi boş ver. Siz benim bu Türkiye'de kaçak gibi Kardeşim bu, hayır. Bunu bu yapana utanmadınız. Sıkılmadınız. Bu, bu ev nasıl, bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Bunu parça burada, parça, burada, parça parçala bakayım. Hadi parça. bakayım hangimiz hangimizi olacak. Hadi bakayım. Başta sen yiyor. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen. Ananın. Senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orası